Bir önceki bölümde alışverişi terk oranını nasıl düşüreceğimizi, e, sepet dönüşüm oranını nasıl arttıracağımızı e, konuşmuştuk. Minimum sayfa geçişinden bahsetmiştik. Bu bölümde e, bu bölümdeki konumuzsa minimum dikkat dağıtıcı unsur. Yani sizin sepet sayfanızda, adres sayfanızda ve ödeme sayfanızda yer alacak mümkün logo, banner, link, imaj gibi ögelerin minimuma indirilgelmesi. Ee, bir takım gereksiz bannerları, gereksiz imajları, gereksiz logoları mümkün olunca bu üç sayfadan kaldırmanız gerekir. Ee, bu ögeler tıklandığında başka sayfalara gittikleri için çoğu zaman kullanıcıyı e, alışveriş ve ödeme sayfanızdan uzaklaştırmış olur. Böylece alışveriş terk eden etme oranı yükselir, e, sepet dönüşüm oranı düşer. Yine de e, ödeme sayfanızda veya sepet sayfanızda veya adres sayfanızda bir takım bu şekilde ögeler barındırmanız gerekirse bunları sayfa içinde gösterilen lightbox denilen veya pop-up denilen e, ögelerle değiştirilmesi tercih edilir.